Son yıllarda dijital cihazların hızla yaygınlaşması, çocuklar arasında ekran bağımlılığı sorununu da beraberinde getirdi. Uzmanlar, çocukların uzun süre telefon, tablet ve bilgisayar başında vakit geçirmesinin olumsuz sonuçlarına dikkat çekiyor. Bu alışkanlığın çocukların sosyal becerilerini zayıflattığını, uyku düzenlerini bozduğunu ve dikkat dağınıklığına yol açtığını belirten uzmanlar, ebeveynlere bu konuda tedbirli olmaları yönünde uyarılarda bulunuyor. Aksu Haber olarak bu önemli konuyu gündeme taşıdık ve vatandaşlara "Çocuklarınızda ekran bağımlılığı var mı?" sorusunu yönelttik.
Çocuğunuzda ekran bağımlılığı var mı?
Küçük çocuğum yok. Torunum var. Torunumda da var. Daha 2 yaşında. Ekrandan hiç ayrılmıyor. Telefon. Telefonda o çizgi filmlere bakıyor. Hiç doğru değil. Ama yapacak bir şey yok. Çağın en büyük hastalığı.
Var. Ne yazık ki var. 4'e giden bir oğlum var. Var. Tablet. Özellikle tabletle oyun oynuyor. Yani onu elinden almak ancak ödül ders yapacak. Ödül var dersek ders yapıyor. Tabletle oynayacaksın dersek. O yüzden ne yapacağız, nasıl bir sorun çözüm bulacağız ona bilmiyorum. Bağımlılık tamamen bağımlı. Derse odaklanamıyor. Böyle olmasının sebebi sosyal medya, internet. Hani günümüze bakarsak bizim zamanımızda böyle değildi. Ama şu an günümüzde internetsiz hiçbir şey yok. Ne oluyor? Hocalar diyor işte dersi şu şu programdan yapın, şu internet şuradan yapın, şöyle yapın. Bizim günümüzde böyle değildi ki ama. Şu an bakıyorsun her şey internet üzerinden. Bağımlılık yani hem bizim yüzümüzden hem de yani bilmiyorum günümüz değiştiği için olabilir.
Çocuğum, benim çocuklarım büyük de torunum da var telefonda. Neden dersen dersine çalışmıyor, devamlı onunla ilgileniyor kızım. Yani evde şeyleri de yapmıyor, sözümüzü de dinlemiyor.
Tablet var. Oyun oynuyor sürekli. Okula gidiyor mesela, derslerinden kalıyor.
Yok yok, şu an öyle bir bağımlılığı yok.
Hiç yok mu?
Evet. Hı hı. Bizden kaynaklanıyor. Çünkü biz buna müsaade etmiyoruz. Yani zamanın çoğunu derslerine ayırıyor. Biz de bunlara izin vermiyoruz ve televizyon izleme saatleri oluyor. Yani sebebi bu sadece.
Yaptığımız sokak röportajlarında ebeveynlerin büyük çoğunluğu çocuklarının dijital cihazlarla fazla zaman geçirdiğini kabul etti. Birçok ebeveyn, ekran sürelerini kontrol etmeye çalıştıklarını ancak çocukların bu cihazlara karşı güçlü bir bağlılık geliştirdiğini ifade etti.